Ya bakın, kalp krizi vakaları o kadar çok arttı ki benim yaşıtlarım, benden daha küçük gençler, büyüklerimiz halı sahada futbol oynamaya korkar oldu ya. Neredeyse üç günde bir, haftada iki üç kere halı sahada kalp krizi geçiren insanların biz haberlerini sosyal medyadan görüyoruz. Bir de sosyal medyaya düşmeyen vakalar var. İnsanlar özellikle Covid on dokuz aşılarından sonra evlerinde ölü bulunmaya başladı. Aşılarla kalp krizi arasında bir bağlantı olduğunu biliyoruz. Ama Avrupa Birliği'nde aşılanma oranı bizden daha yüksek olmasına rağmen, bir de çoğunlukla BioNTech aşısı vurulmasına rağmen kalp krizi vakaları bu kadar yaygın değil. Bakın, veriler üzerinden konuşalım. Avrupa Birliği'nde yüz bin kişide erkeklerde yüz altmış iki kişi kalp krizi geçirerek hayatını kaybederken Türkiye'de bu rakam yüz bin kişide iki yüz yirmi beşlere kadar dayanmış durumda. Bu kalp krizi vakalarının sebebini sadece Covid on dokuz aşılarıyla açıklayamayız. Ne yazık ki pestisitlerin kalp krizi vakaları üzerinde ciddi etkileri var. Buna yönelik bir sürü akademik araştırma var. Temiz gıda mücadelesi işte bu yüzden önemli. Tabii ki de takdiri ilahi, kader diye bir şey var ama tevekkül diye de bir şey var arkadaşlar. Bizler önlemimizi almazsak, halk olarak temiz gıda için mücadele etmezsek sonuçlarına katlanmak zorunda kalırız. Daha sonra birileri de çıkıp kader deyip geçer işte.